Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 7. sınıf İngilizce videolarımıza Suphi hocamızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet hocam, what's in the video?
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki parti konusuna giriş yapmıştık ve parti türlerinin adlarını öğrenmiştik. Şimdi Party Preparations bölümünde ise parti hazırlıklarından bahsedeceğiz. Yani baştan sona bir parti hazırlığı nasıl olur, aşamalar veya adımlar nelerdir, bir onlara değineceğiz. Evet, iki arkadaşı görüyorum parkta eğlenirken aralarında geçen bir konuşma var. You know it's Daniel's birthday tomorrow.
Yes, I know. We must throw a party for him in the classroom.
You're right. Let's call our friends and start preparation.
Okay, but first we must ask permission from our teacher.
Yes, you're right. Let's call him first. Demiş ki yarın biliyorsun ki Daniel'ın doğum günü.
Evet, biliyorum demiş. Biz bir parti düzenlemeliyiz onun için.
Throw a party, parti vermek, parti birinin için.
Bir parti vermeliyiz onun için sınıfta diyor. Sınıfta bir parti vermeli.
Evet, haklısın. O zaman arkadaşlarımızı arayalım ve hazırlıklara başlayalım.
Evet ama her şeyden önce, yani ilk olarak first biz hazırlıkları onun öğretmenimize sormalıyız.
Öğretmenimizden izin istemek anlamına geliyor.
Ha, izin istemek.
Ask şöyle bir kelime düşünebiliriz.
Ask. Hı.
Evet, sormak ama başka birinden bir şey sormak.
Hı.
Ne mesela ben sana diyorum ki Mehmet 10 liran var mı? Bu bir soru ama aslında ben senden 10 lira istemiş oluyorum baktığın zaman.
Evet, bu bir soru. Evet, doğru.
Öğretmenim sınıfta parti yapabilir miyiz? Bir soru cümlesidir ama başka birine bir şey soruyorum, ondan izin istiyorumdur.
Ha, evet. İzin istemek aslında. Evet.
Ask permission, izin istemek. Yes, you're right. Let's call him first. Evet demiş, haklısın. Hadi önce onu arayalım.
Evet.
Diyerek öğretmenini arıyor.
Evet.
Şimdi burada Party Preparations, parti hazırlıklarıyla alakalı böyle 8 tane resim var. Biz bunları eşleştireceğiz.
Hı. Tamam.
Set the table ne demek?
Masayı hazırlamak.
Masayı hazırlamak veya masayı kurmak.
Evet.
Hangisine görüyoruz onu?
Hı. G yani G.
O sanki yemek şey yapıyor, salata yapıyor.
Aa, yok değil. Evet, o halde o zaman E mi? O da değil.
Masayı kurmak sanki şu değil mi?
Aa evet, H.
Bu arada 8 tane. Biz niye buraya 9 tane çizmişiz? Bunu kapı karalıyorum arkadaşlar. 8 tane bu. Evet.
Doğru, set the table H.
Set the table H. O zaman ne yapıyoruz? 1'e H yazıyoruz.
1'e H yazıyoruz. Evet, doğru.
Decorate the place.
Place, mekanı düzenlemek.
O mekan ya, mekanı süslemek, dekore etmek.
Süslemek yani.
O hangisi?
Evet, dekore etmek. O da F'te görüyoruz.
F. Make a guest list.
Davetli listesi hazırlamak. Onu da B'de görüyoruz galiba.
Evet. Güzel. Kimler gelecek, kimler gidecek? Evet.
Evet.
Prepare an invitation card.
Bir davetiye hazırlamak. Bu da A'da galiba.
Evet. A'da görüyoruz sanki değil mi?
Evet.
A. Buy beverages.
Bir şeyler satın almak, yani orada kullanılacak ürünler, içecekler, meşrubat.
Beverages içecekler satın almak. Yani meşrubatlar satın almak. Aynen.
O zaman E, A, E, evet.
E.
Prepare food.
Evet, şimdi G sanıyorum. G yemek hazırlamak.
Yiyecek bir şeyler hazırlamak tabii ki.
Yiyecek hazırlamak.
Buraya G yazıyoruz. Ask for permission from parents.
Hazırlıklar için izin almak.
Parents, ebeveynlerden izin istemek.
Parent, aile büyüklerinden, ebeveynden izin almak. Evet.
Güzel. Anne, yapabilir miyiz falan gibi.
Gibi. Bu da C.
Dolayısıyla C.
Evet.
Send invitation card to guests.
Misafirlere davetiye kartı göndermek. O bu da A. A. Yo pardon.
O yazmaktı sanki.
D.
D.
D. Evet.
Güzel. Bu da D arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi sıraya sokmamız gerekirse ne yapmamız lazım? İlk önce bir numarada.
Şimdi önce hiçbir şey yapmadan önce bir davet listesi hazırlayabiliriz.
Güzel. Ya ama daha önce bir anneye sormak lazım, değil mi?
Tabii doğru, ilk izin almak gerekiyor.
İzin almak lazım. İzini aldık.
O halde 7 yani 7'la ask for permission from parents.
Güzel. Sonra
Sonrasında davet listesi hazırlayabiliriz.
güzel. Kimler gelecek, kimler gelmeyecek. Çünkü ona göre bir yer tutulacak, değil mi? Mesela büyük bir düğün düşünürsek veya atıyorum sünnet düğünü falan düşünürsek önce kimlerin gelip gelmeyeceği hesaplanır, değil mi? Ona göre 100 kişilik, 200 kişilik bir yer ayarlanır.
Tabii ki. Mutlaka geri dönüş yapınız diye de hatta üstüne yazılır.
Evet, o yer ayarlandıktan sonra işte saat, yer ve zaman ayarlandıktan sonra davetiyenin içerisinde, çünkü bu da yazılacaktır. Bir davetiye yazılır.
Evet.
O davetiye konuklara gönderilir.
Gönderilir yani D şıkkı süslenir.
Sonra mekan süslenir.
Yiyecekler, içecekler.
Yiyecekler, içecekler alınır, masalar falan filan. Ama önce sıralama bu şekilde oluyor.
Evet, en son masa.
Gelelim. Şimdi burada gördüklerimiz okla gösterilenler neler, onlara bakalım. Cupcake ne?
Cupcake küçük kapların içindeki kekler yani muffin gibi.
Kekler güzel. Candies ne?
Şekerler, meşrubatlar, içecekler, misafirler, balonlar, hediye, parti dekorasyonu, doğum günü pastası, parti şapkası.
Şekerlemeler. Beverages. Meşrubat, içecek. Guest ne? Misafir. Balloons. Gift. Party decoration. Birthday cake. Party hat. Şimdi okla gösterilenleri bunları yazacağız. Bakalım nereye ne yazacağız? One. What is the number one?
Balloons.
Balloons. Bunlar balonlar tabii ki.
Evet.
Burada ne var?
Burada gift,
Gift yani hediye.
hediyeler var.
Diğer anlamı arkadaşlar present.
Evet, hediye. Present.
Hediye, ikisi de aynı anlama geliyor. Present'ın başka anlamı da var. Mevcut demek ya da işte geniş zaman gibi bir anlamı da var.
Present tense gibi, evet.
Present tense gibi. Bu ne? Basit demek aslında.
Bu bir içecek, yok bu bir içecek değil, bu bir candy.
Şekerleme.
Evet, candies.
Candies.
Evet.
Şekerlemeler. Burada
Evet, burada bu birthday cake olmuyor, bu cupcake.
hayır, cupcake.
Evet, cupcakes.
Güzel. Burada ne var?
Beverages.
Beverages.
Evet.
İçecekler. Devam.
Evet. Bu guest.
Guest.
Aslında shirt üstünde <laughs> gömleği göstermiş.
<laughs> Güzel.
Party hat.
Party hat.
Ve son olarak party decoration.
Party decorations. Bir oku az mı koymuşuz acaba?
Decorations.
Bir ok da şuraya mı koyalım acaba?
Acaba? Evet, birthday cake.
Buraya da birthday cake yapalım.
Onu unutmuşuz. En önemlisi belki. <laughs> Evet.
Onsuz olmaz. Birthday cake. Doğum günü pastası.
Hı.
Evet. Bu şekilde eşleştirebiliriz.
Evet.
Şimdi what are they doing as party preparation? Bunlar parti hazırlığı olarak neler yapıyorlar? Şimdiki zamana uygun cümleler kuralım bakalım.
Tamam.
Ne yapıyor birincisi?
O halde she diyoruz.
Evet.
She is neler yapıyor? Make a guest list diyebilir miyiz? Making, pardon. Making a guest list.
Making a guest list. Bir davetli konuk listesi hazırlıyor. Bak, liste oluşturmuş.
Evet.
Kimler gelecek, kimler gidecek. Peki o ne yapıyor?
Hı. Bu da she yine. She is
She is
sending invitation cards.
sending invitation cards to guests diyebiliriz.
Cards. Böyle de bitirebiliriz ya da to guests de diyebiliriz.
Şahane. To the guest. Yani konuklara, misafirlere davetiye listesini gönderiyor.
Evet.
Baktığım zaman burada sandviçleri hazırlıyor.
Ha, o zaman yiyecek hazırlıyor. Yani she is preparing.
She is ya da burada iki kişi varmış. O zaman onlar diyelim mi?
They are
They are preparing
preparing foods.
foods değil.
Evet.
Genelde food kullanılıyor.
Food. Aa, evet, doğru.
Bu tekil çokluk adıdır.
Yiyecekler doğru.
Evet.
Evet.
Bunlar da ne yapıyorlar? Ortamı süslüyorlar, değil mi? O zaman
Evet, ortamı süslüyorlar. O halde ne diyebiliriz?
onlar
They are bir daha düşünüyorum. Decorating, evet, decorating the place veya the room gibi bir şey diyebilir miyiz hocam?
decorating the place or place. Mekanı süslüyorlar. O yeri süslüyorlar diyebiliriz.
Hep her zaman mekan olarak desek daha kolay.
Evet. Gelelim buraya. Bu kelimeleri tekrar aşağıda kullanacağız.
Hı.
Hatırlıyorsun değil mi bu kelimenin anlamlarını?
Evet hocam. Bazı bir, yani şey, daha önce görmediklerimiz var ama şimdi onları.
Candles ne?
Mumlar.
Mumlar. Ben bunu şeye benziyor. Öğrenciler anlatırken akıllarında kalsın diye örnek veriyorum günlük hayattan.
Hı.
Kandil gecelerinde, hani dini gecelerde camilerin minarelerinin ışıklarını yakarlar böyle yeşil yeşil sarı sarı falan.
Evet, mum. Hı. Candles yani <laughs> aslında candle.
Candle'larda, kandillerde candle'lar yanar falan diyorum.
Evet.
Çünkü şehir minareler zaten muma benzediği için aynen o şekilde akıllarında kalsın diye örnek veriyoruz.
Doğru. Benziyor. Doğru.
Belki siz de bu şekilde tutabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Çok güzel bir örnek hocam.
Gifts.
Hediyeler,
Hediyeler. Balloons, balonlar.
balonlar,
Guest ayıralım. Guest.
davetliler yani misafir,
Davetliler. Evet. Beverages.
içecekler,
İçecekler. Clown ne?
palyaço.
Palyaço. Senin oyunculuk yeteneğin var değil mi? Palyaço kostümü hiç giydin mi?
Var tabii.
Palyaço oldun mu hiç?
Giydim hocam. <laughs> Evet.
<laughs> Güzel. Party hats.
Parti şapkası, şapkaları daha doğrusu.
Parti şapkaları. Birthday cake.
Doğum günü pastası.
Doğum günü pastası.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok yönlü bir arkadaşımızla beraberiz. Onu da bilmenizi isterim. Mükemmel bir insan.
Teşekkürler hocam.
My sister sends invitation cards to blah blah for her birthday party.
Evet, kız kardeşim davetiye kartı, davetiye gönderiyor nokta noktaya tabii ki guests.
To kime gönderiyor?
To guests diyebiliriz.
Guests. Konuklara gönderiyor.
For her birthday party, partisi, doğum günü partisi için.
Evet. My sister and I decorate the room with
Kız kardeşim ve ben odayı süslüyoruz with balloons, balonlarla.
balloons. Balonlarla her tarafa balon yapıştırıyormuş. Güzel. Tamam.
Kız kardeşimin arkadaşları ona bazen bazı hediyeler aldı, yani gifts.
Ona gifts.
Evet. My mother makes my sisters. Benim annem kız kardeşime ne yapıyor? O zaman muhtemelen pasta yapıyordur. Birthday cake.
Birthday cake.
Evet.
Evet.
Kız kardeşim ve onun arkadaşları drink, yani içiyorlar, ne içiyorlar? Beverages.
Beverages yani meşrubat içiyorlar.
Meşrubat içiyorlar. Evet. My sister calls, kız kardeşim çağırıyor anlamında mı burada?
Evet, call çağırmak, aramak.
Evet.
Evet.
Calls, şimdi kimleri çağırır?
Ne çağırırsın?
Yine davetlileri aslında çağırır. Ha, clown.
Başka?
Evet, doğru, palyaço çağırıyor.
Clown. And
Ve onun arkadaşları wear, bir şeyler giyiyorlar. At the party ne giyiyorlar? Şapka, party hats diyebiliriz.
party hats. Mükemmel gidiyorsun.
Teşekkürler hocam, sayenizde.
My mother put some blah blah on my sister's birthday cake.
Evet, annem bir şeyler koyuyor, bla blalar koyuyor birthday cake'in üstüne yani.
What do you put?
Doğum günü pastasına ne koyar?
Ne koyarsınız?
Candles. Az önce de hatırlamıştık.
Candles. Evet. O gün kaçıncı doğum günü kutluyorsak arkadaşlar o kadar mum koyarız. Genelde geleneksel olarak bu böyledir.
Hı.
Buy,
Satın almak.
throw, atmak, fırlatmak anlamı var ama throw a party bir parti vermek gibi.
I throw, evet bunu, bu, ha doğru, burada parti vermek lazım.
Need, duymak, decorate, arrange, Türkçe'de kullanılıyor bu aranjman.
İhtiyaç duymak, ihtiyaç. Dekorasyon. Aranjman.
Yani ayarlama, düzenleme gibi.
Aa. Hı.
Teacher, tomorrow is Caner's birthday.
Öğretmenim.
Can we blah blah a party in the classroom?
Öğretmenim, yarın Caner'in doğum günü, biz işte nokta nokta bir parti yapabilir miyiz?
Sınıfta bir parti.
Yani aslında düzenleyebilir miyiz? Throw olur o halde.
Throw a party.
In the class.
Güzel. Sure, but you must blah blah the classroom first.
Tabii ki ama sizin önce ne yapmanız gerekiyor?
Ama ilk önce
Decorate the classroom. Yani sınıfı dekore etmeniz gerekiyor öncelikle diyor.
süslemeniz lazım. Ornament süs demek, süs malzemesi.
Hı.
Biz süsler ve balonlar.
Arrange mı demeli? Ha yok, ihtiyacımız var. Evet, süs ve balona ihtiyacımız var.
Evet. O zaman we need ornament süs demek.
We need ornament. İlk defa duyuyorum hocam. Evet.
And we must also
Ve tabii ki şuna da ihtiyacımız var. Party şapkaları ve candle mumları almalıyız.
onları ne yapmalıyız? Yani buy.
Buy.
Güzel. Geçtik onu da.
Evet.
Ne kaldı geriye? Zaten arrange kaldı.
Arrange'ı kullanmadık. Evet. Ha evet, o arkadaş.
Okay, I can buy them for you demiş. Öğretmen biraz cömertlik yapmış. Tamam, ben alırım demiş.
Evet.
O iş bende demiş.
Bunları sizin için.
Can you blah blah music Hale?
O halde arrange diyoruz yani.
Arrange.
Müziği ayarlıyor. O ayarlar mısın?
Siz müziği ayarlar mısınız Hale? Sure sir.
Tabii ki bayım. Tabii ki öğretmenim gibi yani.
Thank you teacher.
Teşekkürler öğretmenim.
Not at all.
Bir şey değil.
Değil demiş.
<laughs>
Rica ederim demiş. Şimdi bir resme bakıyoruz. Ne görüyorsun burada?
Burada bir yılbaşı partisi hazırlığı gibi görünüyor.
Güzel. Yani New Year Party.
New Year Party, evet.
Güzel.
Burada candles var.
Güzel.
Ondan sonra yılbaşı ağacı, bunun adı tree. Yani New Year tree olmuyor.
Ne tree? New Year, Christmas tree.
Aa, Christmas tree, doğru.
Güzel.
New Year tree. <laughs> Evet, onun dışında başka işte Noel ağacı oluyor tabii o şeyde.
Noel ağacı yani zaten. Güzel. Şimdi soruları bir değerlendirelim istersen. What kind of a party is it?
Tabii ki. Bu parti neden yapılıyor?
What kind of, what type of, what sort of, ne tip bir parti bu sence?
Yani ha tipi nedir yani? Evet. It is a New Year party, Christmas party.
A
Yine New Year dedim.
New Year Party.
<laughs> Evet.
Güzel. Yeni yıl partisi diyelim.
Hı.
Güzel. What are the kids doing?
Çocuklar ne yapıyor diyor.
Onlar, evet.
Etrafı süslüyorlar aslında. O halde ne diyebiliriz? They are decorating the place.
They are decorating the place. Ya da room. Odayı süslüyorlar.
Room. Evet. Hı.
Güzel. Did they buy any presents?
Onlar bazı hediyeler, herhangi hediye almışlar mı diyor.
Look at the tree. Look at under the tree.
Evet. Evet, ağacın altına bakınca görüyoruz ki evet, yes, they do, yok, did.
O zaman soru did'le sorulduğuna göre did geçmiş zaman.
Did. Aa evet, doğru.
Evet, almışlar mı? Almışlar. Where are the gift boxes?
Hediye paketleri nerede diyor?
Nerede? Ağacın altında.
They are under the tree.
O zaman they are under the Christmas tree diyelim.
Christmas. Peki hocam, hazır yeri gelmişken sorayım. Üçle ağaç arasındaki söyleniş farkı neydi?
Şöyle bu three yani 3.
Evet.
Bu tree yani <laughs> ağaç.
Evet. Üç olanı biraz daha, yani yanında H olduğu için biraz daha böyle farklı, böyle buğulu söylüyoruz.
Şöyle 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 yapalım. Evet. Buğulu değil de şimdi peltek Z ve peltek T vardır.
Three. Dil.
Hani belki Kur'an-ı Kerim okuyanlar daha iyi bilir. Burada peltek T yapıyoruz. Bunu F, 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 F gibi yani F'ye yakın söylüyoruz.
Three.
Three, bu tree daha keskin bir T'den bahsediyoruz. H harfi T harfini yumuşatıyor, öyle söyleyelim.
Throw gibi o da aynı.
Throw gibi aynen o şekilde F gibi bir harf çıkarmanız lazım. What is the blonde boy doing? Blonde boy, this boy.
Sarışın çocuk ne yapıyor diyor.
Ne yapıyor?
Ağacı süslüyor. O halde he is decorating the tree diyebilir miyiz?
Güzel. He is decorating the tree.
O ağacı süslüyor.
Evet.
Bu arada the kullandın.
Evet, çünkü o özel bir ağaç yani bir ağaç.
Evet, artık ben hangi ağaçtan bahsettiğini biliyorum. Bir önceki cümlede söyledim ya.
Evet.
Dolayısıyla bu benim için sıradan bir ağaç değil. Artık benim için bilindik bir ağaç.
Hı.
Güzel. Gelelim bunlara. Forget.
Unutmak.
Unutmak. Güzel bir kelimedir.
Evet.
Put.
Koymak bir yere bir şeyi.
Koymak. Güzel.
Evet.
Need.
İhtiyaç duymak.
İhtiyaç duymak. Invite.
Çağırmak, davet etmek.
Çağırmak. Arrange neydi?
Aranje.
Yani
Organize zaten.
wrap ne?
Dürüm.
Dürüm.
<laughs> Evet.
Aynen, dürmek, sarmak. Dürüm.
Evet.
<laughs> Acıktık galiba.
<laughs> Gerçekten.
Buy.
Satın almak.
Decorate zaten.
Dekorasyon.
Prepare de hazırlamak anlamına geliyor.
Yine düzenleme, hazırlama.
Şimdi bakalım bakalım bunları nasıl yerleştireceğiz. Mrs. Cherry demiş ki next Saturday is your father's birthday.
Önümüzdeki cumartesi diyor babanızın doğum günü.
Kate de demiş ki I know, mommy. We should blah blah a surprise birthday party for him.
Evet, biliyorum anne. Evet, ona bir sürpriz parti düzenlememiz gerekiyor diyor.
Yani organize etmemiz lazım.
Yani organize, direkt organize.
Dolayısıyla organize. Evet.
Evet.
You're right, honey.
Haklısın balım, bebeğim, tatlım.
Balım, canım, ciğerim.
Evet. <laughs>
We should first a guest list.
Evet, öncelikle nokta nokta hazırlamalıyız. Yani bir davetli listesi hazırlamalıyız.
O zaman hazırlamak.
Prepare.
Prepare. Burada make de kullanabilirdik ama prepare de kullanabiliyoruz.
Hı. Evet.
Prepare a guest list. Onun için bir davet listesi hazırlamalıyız. And invite them to the party. Ve onları Okay, I'll do that.
Ve onları partiye davet etmeliyiz. Evet, ben bunu yapabilirim.
I think we should relatives and his close friends. Close friends?
Yakın arkadaşlarını, akrabalarını çağırmamız gerektiğini düşünüyorum.
Yakın arkadaşlarını ve akrabalarımızı o zaman invite, çağırmak, davet etmek anlamına gelen kelimemiz invite.
Yine invite. Hı.
Alright.
Tabii ki.
Next, we should also the living room for the party.
Ve tabii ki bundan sonrasında diyor o salon oturma odasını parti için ne yapıyoruz?
Salonu, oturma odasını
Decorate.
decorate.
Dekore ediyoruz.
Dekore etmeliyiz aynı zamanda.
Etmeliyiz yani, evet.
Kelimeler senin önünde kalsın. Çünkü şey yapmayalım.
Hı. Tamamdır. Prepare'i bir kez daha kullanabiliyoruz galiba.
Prepare bir kere daha kullanabiliyoruz. Evet.
Evet.
That's true.
Evet, bu doğru.
What do we for decoration?
Neye ihtiyacımız var dekorasyon için? Yani need.
Need.
İhtiyaç.
Neye ihtiyacımız var? We need a lot of balloons, confetti and some party hats.
Çok fazla sayıda balon, konfeti ve yani bir takım parti şapkaları. Biraz biraz parti şapkası.
Biraz, evet. Okay, I will.
Evet, ben bunları yapabilirim diyecek.
Tamam, ben onları konfeti evde hazırladığımı sanmıyorum ya da balonları.
Yani prepare diyebilir miyiz yine hocam?
Onları ne yapıyoruz dışarıdan?
Alıyoruz, buy.
Buy tabii ki. <laughs> Okay, I will buy them.
Evet, doğru. Hazırlayamayız.
Then we should a lot of food and beverages. Ve bir sürü ne yapmamız lazım? Ne?
Ve daha sonrasında nokta nokta şey yemek ve içecek hazırlamalıyız. Nedir? O zaman prepare'ı şimdi kullanabiliriz.
Prepare'ın ikinci hakkımızı da doldurmuş olduk.
Evet.
I agree.
Katılıyorum.
After that, we should buy a delicious birthday cake and 38 candles on it.
Because. Evet. Ha şey, ondan sonra oraya kadar bir şey yapalım. Ondan sonra biz Lezzetli bir doğum günü pastası satın almalıyız ve üstüne 38 adet mum koymalıyız. Put.
Put değil mi? Koymak. 30 38 koymalıyız. Because Dad is turning 38.
Evet, çünkü babanız 38'e giriyor.
Çünkü giriyor.
38'e giriyor.
Turn burada dönmek, 38 yaşına geçmek. Sırasıyla bütün yaşlardan geçiyoruz. Oh wait, we also need some music.
Aa, bekle.
Don't worry, I can
Bunu yapar. Ha, önce diyor, bir de diyor biraz müziğe ihtiyacımız var ama bunu dert etme. Çünkü ben bunu yapabilirim. Yani arrange.
ayarlarım. Arrange music.
Arrange.
Müziği ayarlarım.
Müziği aranje etmek değişik oluyor.
And finally, we shouldn't to buy a nice gift for him.
Ve son olarak asla ona güzel hediyeler satın almayı unutmamalıyız. Forget.
Forget. Unutmamalıyız ve aynı zamanda başka neyi unutmamalıyız ve onu aynı zamanda dürüm yapmalıyız, değil mi?
Evet, aa, dur, ha, sarmak, wrap it.
Wrap. Bu sadece arkadaşlar rulo yapmak anlamında değil, bir paketlemek anlamına da falan geliyor. Hani direkt olarak al baba gömlek falan diyecek halde bu nihayetinde bir şeyin içine koymamız lazım nezaketen. You are right.
Haklısın.
I'm sure Dad will be very surprised and happy.
Ben eminim ki çok sürpriz karşısında çok mutlu olacak gibi.
Baban şaşıracak ve mutlu olacak demiş.
Mutlu olacak. Evet.
Güzel. Geldik sorularımıza. Sorularla artık dersimizi tamamlayacağız sevgili arkadaşlar.
Evet.
Whose birthday party is it?
Evet. Şimdi burada Mr. Cherry diyebilir miyiz? Mrs.
Aynen onu söyleyeceğiz.
Cherry oluyor. It is Mr.
It
Cherry's birthday.
is Mr. Cherry's birthday.
Party ya da.
Birthday diyelim.
Evet.
Where will they celebrate the party? Ünitemizin adı celebrate, yani kutlama.
Kutlama. Evet. Nerede kutlanacak diyor. Evde kutlanacak aslında, değil mi?
O zaman
O zaman home. The party mi demeliyiz?
they diye başlayalım istersen.
Ha, pardon. They celebrate.
Hangi zaman kullanılmış?
They will celebrate the party
They will celebrate the party.
in mi deriz, on mu?
Mekanlardan önce at kullanıyoruz genelde.
Evet, at home.
At home. Çünkü evin bahçesi de olabilir, açık alanda olabilir. Burada oturmadınız demiş ama mekanlardan önce at kullanıyoruz genelde. Who are the guests of the party?
Partinin misafirleri kimler?
Kim?
Onların yakın akrabaları ve yakın arkadaşlarıydı.
O zaman
The guests are ha, their diyebiliriz.
their
Them relatives. Ha, their.
relatives
Ay evet, yanlış kullandım. Their relatives and Mr.
and
Cherry's close friends.
Mr. Cherry's close friends. Ve Bay Cherry'nin yakın arkadaşları.
Yakın arkadaş.
What do they need to decorate the place?
Neden onlar dekorasyon neyle dekora edecekler?
What? What?
Neye ihtiyaçları var?
Asıl sorumuz şu. What do they need?
Neye ihtiyaçları var? Dekor.
Onlara ne gerek, ne lazım, ne ihtiyaçları var? Niçin? To decorate the place. Mekanı süslemek için ne ihtiyaçları vardı?
Evet, they need diye mi başlamalıyız?
They need
They need some balloons. Yok, bunları dedik mi?
balloons. Evet.
Candle, yok, candle'ı birthday cake için.
Hayır, they need balloons.
Party hat olur mu?
Confetti.
Konfeti, evet, ben kelimeleri unuttum.
And
And evet, confetti and some party hats.
Bu party hat'le aslında süslemeyi kullanmaz. O zaman şöyle yapalım. They need balloons and confetti.
And confetti. Konfetis olmaz ya, konfeti zaten çoğul bir şey.
Evet. How many candles should they put on the birthday cake?
Evet, kaç muma ihtiyaçları var
How many candles should they put?
üstüne koymak için şeyin, kekin?
Kaç tane mum koymaları lazım?
Kaç? 38, 38 oluyor. Evet.
O zaman
They are 38, yok. They should 38 candles put 38 candles
they should put 38 candles on the birthday
birthday cake. Biraz zor bir cümle oldu.
cake. Güzel. Şuna dikkat etmemiz lazım. Neyle sorulduğuna bakmamız lazım. Yani should'la soruyorsa should'la, will'le soruyorsa will'le, can'le soruyorsa can'le, do'yla soruyorsa demek ki bu geniş zaman, did'le soruyorsa geçmiş zaman.
Should, evet.
Zamanlarına veya kullanılan kip eklerine dikkat etmemiz lazım ki sorulara doğru yanıt verebilelim diyoruz ve arkadaşlar dersimizi burada sonlandırmış oluyoruz ama bitiyor mu?
Evet.
Bitmiyor. Biz sizler için arkadaşlar yepyeni videolar çekmeye devam ediyoruz. Size düşen bizi izlemeye ve takip etmeye devam etmek ve videolarımızın altına bolca bolca like atmak. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.